Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den güzel paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Bildiğimiz gibi güzel oyuncu Demet Özdemir Doğduğun Ev Kaderindir dizisinden sonra Netflix'in e, yeni dizisi Aşk Taktikleri dizisinde başrol oyuncusu olarak çalışıyor. Can Yaman da İtalya'da reklam çekimleri yeni dizisine, Sandokan dizisine hazırlanıyor. Siz de çiftimizin yeni yeni dizilerinin güzel paylaşımlarını görmek istiyorsanız yorumlarınızda yazmayı unutmayın. İyi seyirler.